Çoğu zaman e, koparmak, dipten koparmak, yani kök dediğimiz yerden koparmak daha iyidir. Yok. Hayır. Normalde bu şekilde çıkan mantarlar tehlikeli ama bu tehlikeli olmayan <laughs> ve hatta lezzetli olan zararlı mantarlardan birisi.
Az tek zarflı.
Mümkünse mantarları topladıktan sonra yıkamayın. Mantarı yıkarsanız mantarın lezzeti kaçacaktır.
Evet, ormanda mantar avımız devam ediyor arkadaşlar. Aa, bakın burada ne bulduk. Gel bakalım buraya cici mantar. Sen neden saklandın buraya? Bulamayacağım mı zannettiniz sizi he? Ne güzel ya. Şuna baksanıza, çok tatlı. Çok güzel ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün mantar avındayız. Polenezköy'deyiz. İstanbul Beykoz Polenezköy'deyiz. Bakın burada neler bulduk bakın. Bunlar sezar mantarı. Ee, diğer adıyla yumurta mantarı. Sepetimiz de bu. Bunlar var sepetimizde. Ee, bugünkü mantar avımız böyle. Birkaç çeşit mantar bulduk. Şemsiye mantarı var. Yumurta, sezar mantarı var. Bir iki tane daha mantar buldum. Bunların tam olarak ismini bilmiyorum. Az sonra e, bu alanda uzman hocalarımıza soracağım inşallah.
Şöyle bir adım ve geçti. Furkan Baba Pro. Evet şimdi.
Bir mantar daha bulduk burada. Bakalım. Şöyle değişik mantar. Bakalım bunu hocalarımıza soralım. Ne mantarıymış, yeniyor muymuş? Evet. Evet, cici mantar. Gel bakalım burayı. Evet. Böyle bir mantar, sezar mantarı, diğer adıyla yumurta mantarı. Evet, burada çok güzel bir mantar bulduk. Şemsiye mantarı diyorlarmış buna. İlk kez bundan toplamış olduk.
Evet.
Altı şişmiş ha.
Çamlık bir alanda böyle çam, kanlıca mantarı bulduk yine. Çok güzel ya, baksana. Bak. Evet. Gördün mü? Tertemiz. Çok güzel.
Evet.
Evet, bismillah. Burada yine var.
Şurada da var bir tane.
Onun da yavrusu.
Şurada da var.
Daha yeni, taptaze. Aa, sapından kopardık. Bunu da böyle koyalım. Bir tane de burada var.
Şu olmuş mu ki?
Çok güzel. Onları öyle şey yapmayalım da kökünü temizleyelim, ondan sonra tamam tamam.
Ha tamam o zaman. Bir dakika.
Vay be, iyi buldun ha. Koy şimdi onu da.
Mis gibi.
Getir bakalım. Göster bakalım onu bize Ömer. He.
Evet arkadaşlar, mis gibi.
Ne güzel mi kanlıca mantarı. Evet. Al onu Furkan.
Ver. Ver bana abisi.
Diğerini de al bakalım. Altında bak. Bak tam orada yaprak. Ha, onun altında bak, orada bak. Ufacık daha böyle yeni yeni olmuş. Taze taze. Senin gibi ufak.
Ömer.
İstanbul Göktürk ormanlarındayız.
Al inerken şimdi babamın yanına.
Çamlık bir alan bulduk burada. Güzel güzel çamlıca, çamlıca <laughs> diyorum, kanlıca mantarlarımız var. Sıra sıra böyle dizilmişler.
Mesela şimdi buna bakalım.
Derin, derin. Bizim sepete de bakacaklar.
E, ağaçta buldunuz bunu.
Evet, bir sürü vardı yan yana.
Bir sürü vardı. Kükürt öbeği. Hani e, diyoruz ya, bazı mantarlar zehirli bile olsa tadına bakılabilir ama bu mantarın tadına bile bakmayın.
Öğrenmek. Yani onu tahmin ettik zaten.
Tadına bile bakmayın. Genelde zehirli mantarlardan birisi. Altında siyahlaşma olur. Biraz önce şurada duran armillarya'ya benzer ama daha sarıdır. Altındaki lamiller genelde siyahlaşır. Ee, uzak durulması gereken mantarların birisi. Tadına çiğ bile bakmayın. Hani zehirli mantarın tadına çiğ bakılır ama yut, yutmamak şartıyla bunlar hiç Sakın sakın yemeyin. Sakın sakın yemeyin. İki tane türü var. E, Ramaria botrytis ve Ramaria aurea diye iki tane türü var. E, bazıları mikroskobik, ancak mikroskop altında ayırt edilebiliyor. Bazıları e, gözle ayırt edilse bile çok çok tecrübeli e, mantar uzmanları tarafından tespit edilmesi lazım. Boşu boşuna e, sindirim sisteminde problemler çekmeyin. Sancılı karın ağrıları çekmeyin. Hiç tüketmeyin daha iyi. Bu ne biliyor musunuz? Bolet. Porcini. Ee, ya, e, por, <laughs> çok güzel bir porcini ama biraz eskimiş. Bakın altındaki şeyleri dilerseniz bunları, bakın porları görüyor musunuz? Bunları çıkarıp bunu pişirip yiyebilirsiniz.
Bir şey sorabilir miyim acaba?
Yiyebilirsin dilersen.
Ama bir şey iyi pişirmeyi unutmayın.
Evet, iyi pişirmeyi unutmayın. Mantarların hepsini iyi pişirin. Kraliyet çörek mantarı. Kraliyet çörek mantarı. Bu da hafif altı şey yapmış. Bunun da dilerseniz çıkarıp yiyebilirsiniz. Böyle bile yiyebilirsiniz. E, bozulmamış iyi bir örnek. E, lezzetli mantarlardan birisi. Bakın üstü pembe.
Hocam yiyelim mi yani onu bu akşam?
Yiyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Aa, aa, bu da çok değişik mantar. Ağaçta yetişir. Tadına bakmak isteyen var mı bilmiyorum ama Fistulina hepatica, e, biftek mantarı ya da e, ciğer mantarı olarak geçer. Ekşimsi bir tadı var. Fransız mutfağında falan seviyorlarmış ama ben açıkçası sevmedim. Birkaç kez denedim. Çiğ yenilebilen mantarlardan birisi. Tatmak isteyen varsa e, derisini şuradaki e, katmanı yüzüp alttan tadına bakabilirsiniz. Bunu yiyebilirsiniz. Şu altındaki kraliyet çörek mantarı.
Bu şey olan mı? Ha, çörek mantarı. İyi bak, çörek bulmuş.
Ay, ayı mantarının şeyi.
Bu da mı ayı mantarı yoksa?
Evet, bu da ayı mantarı.
Ya
Yeniyor.
Hatta bu da e, az bozulan ayı mantarlarının birisi. Boletus aureus, kara kapa çörek mantarı.
yiyebilir miyim?
Yiyebilirsiniz. Gayet de lezzetlidir.
Altı böyle olanlar.
Kraliyet çörek mantarı olarak geçer. Boletus regius. E, normalde çörek mantarı dediğimiz Boletus edulis.
Hı hı.
İşte sizi bulmaya gelirken yolda bulduk bunu. Alamadık dönüşte. Mahmut Bey sağ olsun. <laughs> Alıp geldi. E, bu biraz geçmiş bir örnek, yaşlanmış bir örnek.
Evet.
E, biraz sümüklü böcekler, böcekler yemiş ama e, şu şeyler pişirip yenilebilir ama bu çok taze
Hı hı.
Bu çok çok güzel.
bir örnek.
Ha.
E, Avrupa'da bunun soyu tehlike altında olduğu için koruma altında ve toplanılmıyor.
Öyle mi?
Belli sayılarda toplanılabiliyor.
A, o zaman keşke biz de mi toplamasaydık?
Bizde var. Bizde bu zamanda yaygın olan mantarlardan birisi.
Öyle mi?
Yani bu Bugün e, geçtiğimiz günkü yağmurlardan sonra e, hedef türlerimiz şeydi zaten, e, yumurta mantarı ya da diğer adıyla sezar mantarı ve e, bolet mantarı ya da e, porcini. Güzel bir araziye gittik. E, aslında şey açısından hani boletler için biraz daha erken henüz ama e, sezar mantarları çıkmaya başlamış.
Şanslı olan e, sizler gibi <laughs> şanslı olanlar <laughs> tatmin edici bir şekilde e, sepetlerini doldurdular. Tabii e, sonradan yağmurun bastırması bazı toplanan mantarların zarar görmesine neden oldu. Bu da e, biraz üzücü oldu açıkçası. Yani mantarı şey yapamadık. Bir de yağmurda anlatamadık ama genel anlamda sezar açısından, yani yumurta mantar açısından keyifli bir gündü bence.
Evet.
Bolet için de herhalde gelecek haftalarda çok daha keyifli araziler olacak diye düşünüyorum. Umarım katılanlar da memnun kalmıştır.
İnşallah.